Akkuyu Nükleer Güç Santrali üçüncü reaktörünün temel atma törenine hoş geldiniz.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, nükleer enerjinin devreye girmesiyle ithal kaynakların payının düşeceğini söyledi. Akkuyu'yla birlikte iklim ve mevsim koşullarından bağımsız bir şekilde temiz enerji üreteceğiz dedi.
Nükleer enerjinin devreye girmesiyle de ithal kaynakların payı bir miktar daha düşecek. Bu sayede enerjide hem kaynağın hem de maliyetlerin daha yönetilebilir olması açısından önemli bir avantaj sağlayacağız. Yine Akkuyu ile birlikte yedi gün yirmi dört saat iklim ve mevsim koşullarından bağımsız bir şekilde kesintisiz ve temiz enerji üreteceğiz. Özellikle geçtiğimiz kış ağır mevsim şartlarından dolayı pek çok ülkede elektrik kesintileri yaşandı biliyorsunuz. Bu durum nükleer santraller gibi baz yük elektrik tesislerinin önemini bir kez daha ortaya koymuş oldu.
Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde üçüncü ünitenin temel atma töreninde konuşan Bakan Kurum, Akkuyu'nun tasarımının çok sayıda doğal ve insan kaynaklı iç ve dış risklerin en ince detayları göz önüne alınarak hesaplandığını hatırlattı. Tam kapasite devreye girdiğinde Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yüzde onunu karşılayacak dedi.
Akkuyu tam kapasite devreye girdiğinde yılda üreteceği otuz beş milyar kilowatt saat enerjiyle tek başına tüm Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yüzde onunu karşılayacak. Akkuyu işletmede kalacağı yaklaşık altmış yıl boyunca iki bin yüz kırk altı terawatt saat elektrik üretecek. Sıfır emisyon değeriyle elektrik üretecek olan Akkuyu, yeşil enerji hedefimizin de önemli bir parçası haline gelecek. Akkuyu yıllık yüz yirmi sekiz milyon ton, altmış yıl boyunca da iki virgül dört milyon ton karbon emisyonunu engelleyecek. Bu dokuz milyon hektar ormanın tutacağı karbon miktarına eş bir rakama denk geliyor.
Bakan Dönmez, Türkiye'nin nükleer enerjiyle sınıf atlayacağını söyledi.
Nükleeri sadece elektrik üretiminde değil, ileri teknoloji üretiminde de kullanacağız. Özellikle son dönemlerde haberleşme, telekomünikasyon, savunma, sağlık, uzay bilimleri gibi alanlarda yakaladığımız başarının çıtasını nükleer teknolojiyle bir adım daha öteye götüreceğiz. Türkiye nükleer enerjiyle sınıf atlayacak. Üst düzey yerli teknoloji üretimi için gereken know-how transferiyle de yerli sanayimizin gelişimine katkıda bulunacağız. Nükleer teknolojiyle birlikte ekonomimize yaklaşık altı milyar dolarlık yerli katkı hedefliyoruz.